Rüyada gıybet görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gıybet görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gıybet görmek. Gıybet birinin gıybetini yapmak, işlenen iyiliklerin boşa çıkmasına, gıybetini ettiği kimseyle ilgisi ayıpları kendinin de işlemesine yahut aynı duruma düşmesine, bazen gıybet, gıybeti edilene ulaşacak yardıma delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.